Selam arkadaşlar. PokéCraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. En iyi Pokemon eğitmeni olmaya devam ediyoruz. Bir de yeni pelerinim nasıl? Çok güzel bence. Bir sorun olmazsa Önder de gelecekti ve geldi Önder, evet. Önder'i de videoya aldığımıza göre anketimize bir bakalım, bu videoda ne yapmamızı istemişsiniz. Pokemon'ları evrimleştirip güçlendirme mi istemişsiniz bu videoda? Bu yüzden onları yapmaya hızlıca geçmemiz lazım. Şimdi elimde Voltorb var. Ve bize bolca Voltorb kürkü lazım. O yüzden Voltorb'ları yeneceğiz ve çıkan kürklerle Voltorb'umu evrimleştireceğim. Tamam. Voltorb, seni seçtim. Şık adam. Voltorb, Sparks. Tamam Voltorb. Swiftly. Tamam. Swiftly Voltorb. Kral be. Geri çekil. Aslında Sandshreve'imizi de seçebiliriz. Hatta önce başlamışken bir maç yapalım onunla. Öncelikle şunu azıcık gidelim ha. Abi adam yok oldu. Geri çekil. Sandshrev yok oldu arkadaşlar. Adam dünyayı terk etti valla. Sandshrev. Hey. Çıkalım. Bu arada bu Pokeball'ı Great Ball'ı elimdeyken sanırım siz yoktunuz. Yani video dışında yaptım onları sanırım. Sandshrev, seni seçtim. Önder geldi fakat Önder'i biz bir bu videoda yanımıza çekelim. Tamam. Sandshrev Bulldoze. Yine Bulldoze. Sandshrev Return. Hadi gelin Önder'i yanımıza çekelim. Gariban videoda gözükmeli. Oldu. Garibanı aldık yanımıza. Ah ah. Önder de videoya geldi. Ne vuruyorsun? Lan vurma. Vurmasana. Kılıcım var bak. Önder bak karşıma adamım. Bu video senden güçlüyüm. Bir yandan savaşa devam edelim. Voltorb. Ha, diğer Voltorb arkada kaçıyor yalnız. Voltorb sen beni takip et evlat.
Küçük Voltorb. Küçük adam. Battle. Ana. Ana. Özür hediyesi verelim gel. Ay üzüldüm ya. Adamın Pokemon'u kalmış ya. Öner yok. Öner'in Pokemon'u gitti arkadaşlar. Ha tam bulmuş ya, tamam. Şimdi Voltorb. Seni seçtim. Tamam Voltorb. Sparks. Sanırım Swift daha çok hasar veriyor rakip Voltorb'a. Swift. Geri git. Evet arkadaşlar, biz bu rutini fazlasıyla tekrarlamamız lazım. Yanlış bilmiyorsam 8 tane Voltorb şey lazım ve bizde bir tane var. O yüzden hemen Voltorb kasıp geliyorum. Ve evet, ben geri geldim. Yeterince Voltorb hallettik. İnşallah yani 16 Voltorb Sparks'ım ve 15 tane de XP kendim var. Sadece envanterde 15 tane var. Sandığımda 3 tane daha var. İnşallah 70'tir. Bu arada pelerin çok tatlı. Ama köylü. Yanlış butona bastım yine. Alışmaya çalışıyorum. Abi XP şeyim yokmuş. Köylü. Çıkıp gider misin? Rica ediyorum. Sana böyle vura vura seni atmam mı lazım? Çıkar mısın? Abi çık. Sandık kullanacağım ya bir dahakine. Abi git. Çok severim arkadaşlar köylüleri normalde ama yapabileceğim hiçbir şey yok, tamam mı? Uy, ıptiş iptiş, kafam çok güzel hareket ediyor. Bu arada Önder oyundan atıldı. Evet. Şimdi. Abi Voltorb şekerini ben neyle üreteceğim?
Bundan ürettim evet. Voltorb kendi nerede? Sarıdır herhalde. Yok, kırmızıdır. Ha, Voltorb. Abi bundan lazım. XP kendi X large lazım. Ondan da abi bizim çok işimiz var. O zaman kasılmaya devam etme zamanı. Lay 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 lay. Şeker düşürmedi bu. Öf. Düşmüş ya. Pislik köylü. Seni önder gönderdi değil mi abi? Pis köylü. Hah. Şeker düşürme olasılığı niye %100 yapmadınız? Aa şeker. <sighs> İşimiz çok uzun ya. Evet. Sanırım bu kadar 50 tane şeker yetecektir diye umuyorum. Bakmadım. Nerede sıkılmış çok zevkli ya. Abi. Şaka mı bu? Oğlum sen şaka mısın? Evet. Birazcık abartı oldu. Şimdi gene bakacağız. Vallahi yetmeyebilir gene, biliyor musun ya? Aa yetti. Hem de çok yetti. Bir saniye. Bunu ben neyle üreteceğim? Abi? Oğlum. Oha! Evet. İnşallah artık bu kadar da yeter. Geri şekil. Sesleri açmışım. O kadar canım sıkıldı ki. Bakalım abi. Şu kadarı yeter mi?
Hadi çalışma masamıza bakalım. Vallahi gene yetmezse var ya şu videoyu kapatırım, ciddiyim ya. Vallahi bıktım ya vallahi. Yeter inşallah. Üret abi, üretebildiğin kadar. Lay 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 lay. Yetmeyecek biliyor musunuz? Yet. Abi. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hadi hepinize bay bay. Hakkımı helal edin. Ve sonunda şunu üretme aşaması göstermedim. Arkadaşlar bir hesaplama yaptım. Sanırım bir tane şu lanet şeyden için bir 5000 tane falan minik halinden gerekiyor. Siz yapmayın yani. Bir saniye, ben üretebileceğim size herhalde. Electrode. Abi. Vallahi bıktım. Vallahi bıktım ya. Ben nereden bulacağım o? Bu ne abi? Şeker. Biliyorum RPM iğrenç. Ve aynı zamanda hile yaparak aldım. Fakat 4000 tane falan minik şeker arkadaşlar. Benim bulmam gerçekten imkansız. Önderi bulduk. Yay. Şimdi gel bakalım. Elektrod üreteceğiz. Ne vuruyorsun? Şeylerimi çalacaktım. Aa, şey almadım. Evet, şöyle bir yıldızlı. Göstermek istiyorum. Bunlarımız oldu. Gidin koyalım.
Kare adam. Gıcıksın. Hamlelerine bakalım. Oo, hamle eklenmiş. Güzel. Bir saniye, yanlış buton. Abi ama. Gene sesi açmışım. Vallahi şu elektrot için ne kadar uğraştım be. Yok yani 20 yıl uğraştım vallahi. Yapma. Ne yapıyorsun abi sen benim evimde? Hadi bay bay. Vurma. Önder ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ben de bütün gün bununla uğraşıyorum. Kediyle uğraşıyorum. Gelin şimdi. Pokemon'ların işte birini evrimleştirdik. Güçlenme zamanı. Güçlendirmesi de gayet basit. Savaş zamanı. Seni seçtim Voltorb. Ne Voltorb'u ya, artık Electrode oldu. Dev kare adam. Oğlum hamleye yanlışlıkla tıkladım. Dev kare, küçük kare adam artık dev kare adam oldu. Harika, ne diyeyim ya. Gel bakalım. Squirtle'ım çok ezik kaldı ya diğer Pokemon'ların yanında. Şimdi. Oğlum ne yapıyorsun? Adam almış demir golemle geziyor be. Gelin bakalım. Şimdi. Bakalım. Aa, tavşan da. Ama gerek yok. Evet, adam kedi ya, kesin bu. Geldi öldürdü bütün güzel. Ana savanna. Biz önceki video buraya bir kez uğramıştık sanırım. Hep ne yaptı ya bu, gelin. Neredesin oğlum sen? Lan benim evime girmiş illegal şekilde. Sen. İllegal şekilde demir golem. Evim o da belli değil. Yok yani. Demirler bende mi? Çalamadık be. Üzüldü bu beni. Abi biz iki kedi kaldık bu video. Sağ ol.
Gene vuruyor ya. Abi bırak bir bırak ya. Bizim Necmi Center nerede? Hı hı, Necmi Center. Necmi Usta'ma bakayım. Necmi Ustam ne yapıyorsun be? Hey küçük adam. Benimle gelmek ister misin? Aa. Oğlum oyun bug'a girdi. Evet, geri geldim. Oyun maalesef bir bug'a girdi de. Ve Pokeball'umu attığımı saymamış arka. Ve elimde ekmeğim var, yiyeceğim mi? Yani sen şuraya aldın mı? Ha, almışım. Ha, sen deşlerim ama sen şuraymış bu. Ne diyeyim abi? Allah'ın yapmaz. Rata var. Hey, hey fare adam, fare adam. Benle gelsene. Hadi, hadi ne olur. Benle gel. Bak benle gel, zor kullanmayayım fare adam. Oğlum yanlış hamleye basıyorum. Klavyeyle çok eğlenceli oluyor ama arada bir klavye becerilerimden dolayı. O da küçük adam. Aha yakaladık. Yay. Çok iyi sevindim. Seni geri alalım. Seni de ebediyen geleceğin mutlu evine götürelim. Mükemmel be. İşte ben size göstereceğim şeyi buldum bu arada. Ulan hadi ha. Sonunda. Bakın var ya. Şundan bir tane Pokemon evrimleştirmek için şu mavi şey var ya, XP kendi. Bundan bir 2000 tane falan lazım. Gerçekten ciddiyim. Şimdi o zaman artık maalesef Necmi ustamızın da olduğu Necmi Center'ı terk etme zamanı geldi arkadaşlar. Eşyalarımızı alıp taşınabiliriz. Bay bay ve Necmi ustam. Çok severdik oğlum seni. Necmi Usta'ya son kez bakalım. Hadi. Selametle gideyim. Ne diyeyim? Görüşmek üzere Necmi Ustam. Selametle kal. Selametle kal diye sözüm olur. Ulan bak sen var ya. Seni hiç özlemeyeceğim. Bir de arkadaşını almış adam.
Defolun gidin be. Ah be, güzel bir köydü ya burası. Bu arada onlar bir yaşam çalmış, niye bilmiyorum. İleride belki Pokemon'larımızı evrimleştiririz. Rat rat atıyor. Kılı. Sandıklarımızı da alalım. Dost sandıklarımız. Bizi anlayanlar var mı? Bence herkes anladı. Mesela dost sanmıştık. Demir golemi kesti adam köyün. Hadi ve görüşürüz köylüler. Necmi Ustam. Rahat rahat otur, tamam mı? Önder zaten oyunda değil Önder. Sana zarar veremez. Şimdi bu arada kayıtta mıyım? Şimdi bize odun lazım. Sandık üreteceğiz ve burayı terk edeceğiz. Gelin gidelim. Yeni eve geçtiğimizde de yaştan videoyu bitirmemiz gerekebilir. Ankette söyleneni yaptım yani. Pokemon'u evrimleştirdim. Hepsini evrimleştirmem imkansızmış zaten. Aslında. Aa, Bellsprout. Hadi gitmeden önceki son Pokemon'umuz olsun. Nereye gideceğimiz belli olmaz. Belki yine şöyle falan düşeriz. Hey. Küçük Bellsprout. Ah ah. Kal orada. Kafasını şöyle bir karıştıralım. Aha. Kaç yıldız tahmin edin. Lan envanterim dolu. Bir yıldızın zaten. Bunları atabiliriz. Önder'in verdiği gülü saklamak istiyorum. Bir dosttan armağan. Hadi be. Görüşmek üzere Emmil Oğulları Köyü. Necmi Center'ın olduğu. Muhittin'in, Emmi'nin, Necmi'nin yaşadığı güzel köy. Bay bay be. Hadi bay bay. İyi yaşayın, tamam mı be? Bir saniye. Hazır köyüm bu kadar yakındayken aklıma bir fikir geldi. Sen şuraya.
Dostum. Seni bu köyün bekçisi yapıyorum, tamam mı dostum? Seni bir gün alacağım. Seni unutmayalım. Seni unutmamak için yanına şöyle bir saniye bir altın basınç plakası koyuyorum. Hadi be sen şuraya. Bay bay. Bay bay küçük dostum. Aslında aklıma bir fantezi geldi. Bizim bir deve vardı ya. Nerede oğlum o deve? Seyahatimizi o tatlı iyi beyefendi deveyle yapmayı planlıyorum. Aha! Deve. Deve. Çok özledim be sana. Seni ta ilk bölümde bulduk. Sen ikinci bölüm bu. Bak kadim dostum deve. Bütün yolculuğumuzu seninle devam ettireceğiz, tamam mı abi? Ben uzun bir yolculuktan sonra geri döneceğim. Sanırım bir biyom bulduk. Umarım o yalnız bir ağaç değildir. Gerisinde umarım bir biyom vardır. Aa, yalnız bir ağaçmış ama o da bir şey var oğlum. O ağaçta. Bak deve, sen burada kal, tamam mı? Abi bu ne? Şöyle ellesem. Oo, para ve ne verdi o? O maksimum revive taşı verdi. Böyle bu para değilmiş, bu başka bir şey. At ya. Çöp bunları abi. Maksimum revive ve nugget verdi. Harika be. Ey ama deve, senle böyle anlaşmadık dostum. Geri geliyorsun hemen. O zaman ben uzun yolculuğuma devam edeyim. Abi. Buçsuz bucaksız çölde bir köy daha. Oğlum bir saniye, bu eski köy. Adam ben dönüp dolaşmışım bütün gün. Gerçek bir yerleşim bir yeri bulup geliyor. Gerçekten kendim yerleştim oraya. Evet, sonunda ben ve kadim dostum da bir orman bulduk bu arada. Şimdi kimisi der ki sen hile yapmasın demesin diye.
Bakın orada kırmızı bir orman, kırmızı bir çöl var. Şu kenarda. Kocaman. Ve biz de minnak bir orman biyomundayız. Artık kadim dostum deve ile ve Pokemon'larım ile, sadık Pokemon'larım ile burada yaşayabiliriz. Hadi be kal ne olur, aşırı seviyorum. Ama yok ki bende. Kırdım be oğlum beni. Kırdın. Deve. Gel bakalım. Gel bakalım. Tatlı deve. Bıngıl bıngıl deve işte. Oo, Shiny. Shiny Rattata. Abi benim acilen Pokeball bulmam lazım. Çok acil. Böyle aranızdan birisi az önce dünyama girdi. Onun gireceğinizi bildiğim için gittim arkadaşlar dünya girişine. Bekleyin bir saniye, ben bir buna cevap yazmak zorundayım. Evet, devam edebiliriz. Oğlum Shiny Rattata var ya. Hay şansımı. Hemen şöyle bir esirgesem bağlasam. Neyse bugün yayında Shiny Hunt yapacağız zaten. Bağlayamıyormuşuz. Yayın yaparsam Shiny Hunt yapacağız. Abi ya şansımı ya. Pokeball'um kalmadı. Shiny çıktı ya. Ben seni nasıl halledebilirim abi? Seni şöyle yapsam. Respawn olmadan bir Pokeball bulur muyum? Sen eninde sonunda diğer Pokemon'lar gibi respawn olacaksın. Kal bir süre, tamam mı burada evlat? Seni yakalayacağım. Deve. Sen kal burada. Deveci oynayacağız. Esprimin rezilliği için kusura bakmayın, tamam mı? Şöyle. Bunları da böyle mükemmel oldu. Ev yapacağız buraya. Yayında yaparız. Yayın yaparsam yayında yaparız. Evet. Bu videomuz bu kadar olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ha bir de bir ricada bulunacağım. Dev kare adam için abone olabilir misiniz? Lütfen. Lütfen dev kare adam için abone olun.